Hoş geldiniz arkadaşlar. Bir yöntem ve on bir soruyla kesir problemi diyeceğimiz boyutuna geldik. Sayı ve kesir problemleri birlikte zaten e, anılırlar, beraber yürürler. Dolayısıyla bugün e, sayı probleminin altında kesir problemi dediğimiz başlıktayız. Burada on bir tane soruyu e, sunacağız. Bu sonuçlarda beş tanesi ana kalıp olacak. Diğerleri yeni nesil diyeceğimiz model ve sonra ezber bozan diyeceğimiz biraz daha farklı tekniğin e, kullanımını e, daha doğrusu sunacağımız bir e, soru grubuyla e, devam edeceğiz. Uzatmıyoruz ve başlıyoruz. Birinci soruda kesir problemi dediğimiz ana kalıbı verelim. Elindeki cevizlerin bir bölü dördünü Akın'a verdikten sonra kalanının iki bölü beşini Burcu'ya veren Murat'ın geriye otuz altı cevizi kalmıştır. Murat'ın başlangıçta cevizi kaç tanedir diyor. Şimdi biz bu tip bir soruda hemen bir bölü dördü görünce diyoruz ki demek ki kesirler, cevizler dörde bölünecek. Sonra da kalanın iki bölü beşi deyince demek ki cevizler beşe bölünecek. dörde de beşe de bölünen sayı olarak bunların çarpımı olarak yirmi x alıyoruz. Bu çarpımı aldıktan sonra diyoruz ki Akın'a ne veriyoruz? Akın'a bir bölü dördünü. yirmi x'in bir bölü dördü beş x. Ondan sonra bu çok önemli bir şey burada. Kalanının e, diyor. Onu dediği anda hemen beş x'i at. Geriye kalan on beş x üzerinden şimdi iki bölü beşini hesaplayacağız. E, bunun da anlamı on beş x'in iki bölü beşi burada hesaplanmışı var. Burcu'ya ne düştü? altı x. E, öteki tarafa da ne düşer? Madem bu iki göz on beş x ediyor, altı x'e dokuz x olur. dokuz x olan yer kalan kısımdır. E, öte yandan soruda da diyor ki Murat'ın geriye otuz altı cevizi kalmıştır. E, bundan anlıyoruz ki dokuz x otuz altıdır. dokuz x otuz altı ise e, x'in kilosu dörttür ve buradan tüm durum e, yirmi x'tir. yirmi çarpı dört seksen yapacaktır. Tek yöntemden çözüyorum. Dediğim gibi e, ekstra yollara girmeden diğer soruya, ikinci soruya geçiyoruz. Kesir probleminde bu sefer ufak bir fark e, gündeme getireceğim. Bu da nedir? Önce soruya bakalım. Bir manav elindeki bir miktar para ile toptancı haline gider. Buradan parasının bir bölü on ikisi ile elma, bir bölü sekizi ile portakal ve bir bölü dördü ile muz alır. Halden çıkmadan manavın cebinde üç yüz yirmi beş T L'si kaldığına göre manavın elmaya verdiği para ne kadardır? Şimdi buradaki dikkat edilecek husus şu. Ee, on ikiye sekize dörde bölünen bir para var. Yani parayı harcarken on ikiye sekize ve dörde bölünecek. Bunları çarpsak külfetli olur. Bu sefer ne yapıyorum? Okey alıyorum. Yani yirmi dört kafi diyorum. yirmi dört x'lik bir bar çubuk. Sonra bir bölü on iki ile elma alalım. Elma dediğimiz yer bir bölü on iki iki x. İşte burada önemli bir detay var. Soruda <clears throat> kalanının ya da kalan paranın demiyor. Demediği için e, portakala verilen bir bölü sekizi biz ana sayıdan yani yirmi dört x'ten alacağız. Yani demeye çalıştığım burada kalanı yirmi iki x yapmadan yirmi dört x'in bir bölü sekizi portakal <clears throat> üç x'tir. Yine hiç kalana girmeden bir bölü dördü deyince yirmi dördün bir bölü dördü muz altı x'tir. Bu iki, üç, altı toplam on bir x, ondan da geriye kalan on üç x'tir. Tabi bar çubukta on üç x çok orantılı durmuyor ama orası önemli değil. Bu bir taslak çizim.
Ee, adam da diyor ki en son cepte kalan üç yüz yirmi beş. Bizim cepte kalana bakıyorum. Elma gitti, portakal gitti, muz gitti, muz gitti. on üç x var. O on üç x demek ki üç yüz yirmi beştir. on üç x üç yüz yirmi beşe eşitlendiğinde x'in kilosu yirmi beş. Manav elmaya ne verdi? Elmayı soruda arıyorum. Daha doğrusu şurada arıyorum. Elma iki x. O zaman iki tane e, yirmi beş e, çarpımı elli bulmuş oluruz. Üçüncü sorumuz geliyor. O da nedir? Yine kesir problemi tabii ki ama bu sefer karma bir kalıp. Yani bir ve ikide iki hareketleri birleştirip bir soru yaptık. Ee, ÖSYM bir gibi, bir gibi soru sormuş, iki gibi soru sormuş ama üç gibi soruyu henüz daha güncellememiş. Bir prenses deredeki tüm kurbağaların iki bölü beşini öpüyor. bir bölü dördünü de tepiyor. Geriye kalan kurbağaların bir bölü üçü de prensesi öpüyor. Ve en son kalan yirmi sekiz kurbağa suya atlayıp bu rezillikten kurtuluyor. Başlangıçta derede kaç kurbağa vardır? Şimdi burada <clears throat> iki bölü beş yani bölü beş. beşe böl. bir bölü dördünü o zaman dörde böl. Ve bir bölü üçünü yani üçe böl. beş, dört, üçe bölünebilen bir sayı. Bunları çarpıyorum. altmış x. altmış x'lik bir bar çubuk aldım. O keki aldınız hocam. Yani o kek alınca da bakıyorum bunlar e, aralarında asallığın getirdiği bir sonuç olarak yine çarpımı çıkacak. Ha o kek ha da çarpımı aynı kapıya çıkıyor arkadaşlar. Peki devam. Ee, burada prensesin öptüğü kurbağaların sayısını iki bölü beş demiş. altmışın iki bölü beşini bulacaksınız. Bulduğumuzu varsaydık yirmi dört x. Şimdi ne oluyor? Kalan kurbağa lafı yok. Dikkat edin. bir ve ikide ona dikkat çekmeye çalışmıştım. Kalan kurbağa demediği için e, bir bölü dördünü tepiyor. Onları beğenmiyor. O üzgün kurbağalar bunlar. Bunların yine altmışa göre bir bölü dört yani on beş x. Sonra ne oluyor? Dikkat edin. Geriye kalan kurbağaların, bakın burada geriye kalan kurbağaların bir bölü üçü. Önce geriye kalan yani yirmi dört on beş daha otuz dokuzdan altmışa yirmi bir x kaldı. İşte onların bir bölü üçü yedi x ne yapıyor? Prensesi öpüyor. Ee, yani olur ya belki de prenses kurbağa olur. Onların da gönlünde başka bir düşünce var. Ondan sonra da diyor ki yirmi sekiz kurbağa suya atladı. Bizim bakışımıza göre yirmi bir yedisi gider on dört x kalır suya atlaması gereken. E onu da yirmi sekiz diyorsa bu sefer uzatmayacağım. on dört x yirmi sekiz nasıl olur? X ancak iki olur. O zaman x ikidir. Tüm durumu soruyorsa tüm kurbağalar altmış x yani altmış çarpı iki oradan yüz yirmi gelmiş olur. Şimdi dört numaralı soruda yine bir kesir problemi var ama bu sefer farklı bir senaryoyla konuşuyoruz. Yani üç sorunun senaryosu yakın senaryolardı. Sadece e, kalanın demeyi e, nasıl kullanıyorlar onu anlatmaya çalıştık. Şimdi ise üç bölü yedisi su dolu olan, yani üç bölü yedisi dolu olan bir su tankerine yirmi litre daha su eklenince tankerin yarısı dolmuştur. Gizli kesir var arkadaşlar burada. Yarısı deyince bir bölü iki olduğunu anlayacağız ve ona göre yolumuzu alacağız. E buna göre tankerin tam dolu hali nedir? Şimdi üç bölü yedi yani yediye böl. E yarısı yani ikiye böl. O halde yediye ve ikiye böl. iki yedinin on dört x bir bar çubuk aldık. üç bölü yedisi dolu. üç bölü yedisini hesapladığınızda üç ikinin altı x olur dolu kısım.
Sonra buna yirmi litre e, ekten koyuyorsunuz. Yani bu e, X ile X ile alakası olmayan tertemiz bir yirmi var. Su yirmi eklendi. Şimdi bu ne oldu? Şu bu göz boş ama bu ikisi de dolu. E, yarısı dolmuş oldu. Yani buradaki ikisi iki göz beraber yarısı nedir? on dördün yarısı yedi x etti. Elimizde bir denklem oluştu. altı x yirmi eşittir yedi x yazalım. altı x yirmi yedi x. E, karşıya at. X eşit yirmi. Tanker tam dolu ne oldu? Tankerin dolusu on dört çarpı yirmi yani iki yüz seksen oldu. Şimdi yine bir kesir problemi fakat buna benzeyen bir modelle çalışacağız. <clears throat> Tamamı sıvı yağla dolu bir varilin içindeki yağın dört bölü, yağın pardon dört bölü beşi kullanılıyor. Daha sonra otuz altı litre yağ eklenince varilin yarısı doluyor. Varil doluyken kaç litre yağ alır? Bu deminkine çok benzeyen bir soru. <clears throat> Dediğim gibi e, sadece bu baştan dolu e, ve yağın dört bölü beşi kullanılıyor. Bunu nasıl kullanacaksınız? İnce bir detay sadece, yani e, basit ama. E, yarısıyla bölü beşi düşününce gene on x oldu. E, burada dört bölü beşini hesaplayacağım ama şöyle hesaplayacağım. Diyeceğim ki dört bölü beş kullanılan, aslında beni ilgilendiren o kısmı o değil. Ne yapayım? dört bölü beşi gidenin geriye bir bölü beşi kalır. O zaman bir bölü beşi nedir on x'in? iki x. Bunun şu anda dolu hali iki x'tir. Kullanılan gitti zaten. Buradaki deminki sorudan fark bu. Daha sonra otuz altı litre yağ ekleyelim buna. E, yağ otuz altı ekledik. Böylelikle yarısı doldu. O zaman buradaki dolan yer beş x. on x'in yarısı beş x. Yani iki x otuz altı beş x ediyorsa üç x otuz altıdan x on iki bulunur. Yine tümünü soruyorsa o zaman on tane x yani on iki yüz yirmi olur. Peki <clears throat> şimdi çift bar çubuk kullanacağız. Yani bar çubuğu iki defa kesme, çizmek zorunda kalacağız. Ve buna yeni nesil soru diyoruz. Eski klasik sorulardan biraz uzaklaşıyoruz şimdi. Bir buğday deposunda bir miktar buğday vardır. Bu depoya yetmiş kilogram buğday ilave edilirse deponun beş bölü sekizi dolu oluyor. Oysa depoya buğday koymayıp da bu e, depodan kırk kilogram buğday boşaltılırsa deponun bir bölü altısı dolu olarak kalıyor. Buna göre deponun tamamı kaç kilogram, e, kilogram buğday alır? Şimdi önce sorumuzu küçültelim, yer açılsın. Okuma işini hallettik. E, sekize ve altıya bölüneceğini baz aldık. OKEK'le gittim. Çarparsanız kırk sekiz x'te olur, alınabilir. Ben OKEK'i kullanmayı tercih ettim. yirmi dört x'lik bir bar çubuk dedik. Bu bar çubuğumuzda ne olacak? Bir miktar buğday varsayacağız önce. Onu bilmiyoruz. M kadar olsun. Miktarın M'si. Buna yetmiş buğday ekle. Hemen yanına artı yetmiş koyduk. Demek ki burası doldu. Bu dolan kısmı ne diyor? beş bölü sekiz. yirmi dördün beş bölü sekizi hesaplıyorum. Ben de hesaplanmışı var. on beş x. Buradan e, oysa diyor yeni bir senaryo. Depoya buğday konmayıp kırk kilo buğday boşaltılırsa ne yapıyorum? Elime üşenmiyorum. Hemen bir bar çubuk daha alıyorum. Aynı depo, aynı yirmi dört x. Bir bar çubuk daha aldım. Buna <clears throat> aynı miktar başlangıçta var. Sadece kırkı boşaltıyorum. M'nin üstünü çizelim. O artık yok. kırk bu tarafta.
Deponun bir bölü altısı dolu kal. Dolu kalan yer burası. Yani bu kalan yer yirmi dördün bir bölü altısı dört x. <clears throat> Yani, yani elimde üst ve altta iki bar çubuktan iki denklem geldi. Bu iki denklemi hesaplarsak yukarıda M yetmiş katılırsa e, on beş x olur. Alt katta da M'den kırk atılırsa M eksi kırk dört x olur. Yani iki bilinmeyenli denklemim oldu. Benim hedefim deponun tamamı. O da nedir? X'e bağlıdır. O halde M'leri kaybedelim. Taraflara çıkaralım. M'ler şu, yüz onu tut. Eşittir on bir x. Oradan x'in kilosu on ve tüm durumlar yirmi dört x yani çarpı on. O da iki yüz kırk olur. Peki buna benzeyen bir soru daha alalım. Yani çözüm tarzı benzese de senaryosu farklı yalnız. <clears throat> Yine çift bar çubuk, yine yeni nesil soru. Dolu depo ile yola çıkan bir araç, burada orantı da var üstelik. Dolu depo ile yola çıkan bir araç deposundaki benzinin beşte üçünü harcadığı anda, bu arada dikkat et, gizli kesir beşte üç, üç bölü beşten bahsediyor. Yazıyla verilmiş. E, zaman zaman böyle de yapabiliyorlar e, sorularda. E, beşte üçünü harcadığı anda üç yüz kilometre yol gitmiş ve bir akaryakıt istasyonuna varmıştır. Böyle yol gitti deyince de bir <clears throat> e, hız problemi havasıyla da soru devam etmiş ama e, değil arkadaşlar. Bu istasyondan yarım depo benzin alarak depodaki yine bir gizli kesir, dikkat et, e, yarım depo benzin bir bölü iki. Benzinin tamamı bitene kadar yoluna devam etmiştir. Yolculuk boyunca aracın benzin tüketimi sabit olduğuna göre başlangıç noktasına itibaren benzin bitene kadar aldığı yol ne kadardır? Şimdi benzini bitirene kadar ne kadar gitti? Soru bu. on x'lik bir bar çubuk alalım. <clears throat> Yola girdi. Ne yaptı? Ee, yola girdiğinde benzinin, daha doğrusu bu doluydu. Burada tersten çalışıyoruz. Bu sorunun zaten farklılığı o. E, dolu olan bir depodan altı x kadarını kullandı. Hani bunu ne yapmakta kullandı derseniz ondan üç yüz kilometre yol gitti. Onu yola harcadı. E tabii biz şu anda dolu tarafını dikkat edersek bu dört x. Elimde dört x benzin var. Sonra ne oldu? Yeni bir senaryo için yeniden çiziyorum. Yine on x'lik bir bar çubuk var. Fakat dört x'i dolu. Bunu biliyorum. Üstten buraya geç, geçerken. Buradaki güncelleme nedir? Yarım depo benzin aldı. dört x'in üzerine yarım depo. Depomuz burada. Yarısı beş x eder. O zaman hemen beş x ekleme yaptık. <clears throat> Aldık. Sonra ne oldu? Yoluna devam ediyor. Bitene kadar. Yani bu dokuz x'i tüketene kadar gidiyor. E şimdi altı x ile üç yüz kilometre yol aldığını biliyorum. Depoyu tüketene kadar, tüketene kadar ne yapar? Buraya çok dikkat et. E, her şeyi toplayamazsınız burada. Hani dört x, altı x değil. Bu dört x zaten demin vardı şurada. Bu dört x, o dört x. O zaman e, demin harcanan altı x var. Şimdi bu dört ile beraber beşi, yani toplam dokuzu da şimdi harcadı. dokuz burada, altı burada, on beş x yol, e, yola harcadı. Yani bütün hareketi boyunca e, benzine gelene kadar ve oradan devam edene kadar toplam on beş x yola gidildi. on beş x benzinle ne kadar yol gidilir orantısıyla altıya üç yüz on beşe nedir diyerek buradan e, altının <clears throat> e, elli katı, bunda elli katı olarak yedi yüz elli bulmuş oluruz. Peki bir tane daha yeni nesil çift çubuk, e, çift bar çubuk diyeceğim soru.
<clears throat> Ferman, salı günü deposundaki fındıkların belli bir miktarını sattıktan sonra satışı bırakıp evine dönüyor. Ertesi gün fındıklarını satmaya devam ediyor. Ferman çarşamba günü, yani salıdan sonraki gün, iki gün ardışık olarak burada incelemeye alınmış. iki yüz seksen kilogram fındık daha satarsa deponun on bir bölü on beşini. Salı sattığı fındıkların, yani dün sattığı fındıkların bir bölü ikisi kadarını daha satarsa deponun üç bölü dördünü satmış oluyor. Buna göre deponun tamamı kaç kilogram fındık alır? Soruyu kenara çekelim ve e, olayımıza gelelim. Şimdi burada altmış x'i neye göre hesapladım? on beşe bölünecek. Daha sonra dörde de bölünecek. E bunların buluşacağı, uzlaşacağı sayı altmış x'tir. İster okey al, ister çarp, aynı kapıya çıkar. Peki altmış x'lik bar çubukta önce ne oluyor? Önce bir miktar var, onu bilmiyorum başta. Belli miktarını dün salı günü sattı. Bugün ne oldu? iki yüz seksen satarsa, varsayalım ki satmış. O zaman deponun on bir bölü on beşi, bunun anlamı kırk dört x. Bunu uzatmadım. M ile iki yüz seksen dediğimiz kırk dört x olacakmış. Öte yandan eğer aynı depoda dün sattığı bir miktara rağmen bugün e, bir bölü, salı sattığının bir bölü ikisi kadar. E, salı M'dir. Dün sattığı M'dir. Bunun bir bölü ikisi burada M bölü iki şeklinde olur. bir bölü ikisi kadar satarsa bu sefer tüm fındığın üç bölü dördü. Yani altmış x'in üç bölü dördü ne yapar? kırk beş x. Şimdi bu iki e, bar çubukta iki denklem oluşmuş oldu. Önce alttakinden başlarsam. E, bir yarım daha bir buçuk eder. Yani üç M bölü iki dediğimiz fındık kırk beş x'e denk geldi. M otuz x e, oldu. Üstteki denklemde de M ile iki yüz seksenin toplamı kırk dört x görünüyor. Bu M'yi otuz x olarak yerine yazarsam iki yüz seksen on dört x ve x yirmi olur. Tüm fındıklara uzandığımızda altmış x'ti. Yani yirmi ile çarpılacak olan altmış da bin iki yüz bulmuş oluruz. Kesir problemi olarak bir tane de ezber bozan soru e, çözeceğiz şimdi. Aslında bir tane yanlış dedim. E, dokuz, on, on bir, üç tane daha çözeceğiz. E, bunlar da demin anlattıklarımdan azıcık değişik soru tarzları. Başlayalım, devam edelim. Bir miktar para yedi kişi arasında paylaştırılacaktır. Önce birinci kişi paranın bir bölü beşini alıyor. Sonra geri kalan para diğer altı kişiye eşit paylaşılıyor. Birinci kişinin aldığı miktar diğerlerinden herhangi birinin aldığı miktardan altmış lira fazladır. Buna göre birinci kişinin aldığı para kaç liradır? Şimdi burada <clears throat> e, kesirimizi oluşturması gıcık. Zaten ezber bozan dediğim bu. Yani şimdi burada bölü beş var falan filan. E, bu iş onunla yürümüyor. Şimdi yedi kişi var ama para yediye eşit bölünmüyor. Buna dikkat edin. Yani yediye bölünecek, beşe bölünecek otuz beş x alacaksınız. Hayır. Bu ezber olur. İşte ezber bozan ismini bu yüzden verdim bu tipe. E öncelikle bu bir kişi aradan çekiliyor. Ne oluyor sonra? Para zaten onun soru devamında söylüyor. altı kişiye bölünecek diyor kalan para. O zaman burada ne yapacağız? <clears throat> beşe bölünmesini ve altıya bölünmesini dikkate alacağız. İşte o yüzden burada beş altı otuz x yapacağız. Bar çubuğu. Önce birinci kişiye bir bölü beşi ver. Yani altı x'i ver. Birinci kişi bunu aldı. Kalan para yirmi dört x. Böl bunu eşit paylarla beş kişiye. Herkese düşer dört x. O zaman e, birinci kişi diğerlerinin herhangi birinden altmış fazla aldığı işte bu denklemdir. iki x altmış, dolayısıyla x otuz ve altı x yani birinci kişi kaç para almıştır? altı çarpı otuz yüz seksen almıştır. Evet, bu e, diğer sekiz soruda olan mantığın dışında kalan gerçekten farklı bir mantıktır. E, bunları da e, örneklemiş, örneklemiş olmaya çalışıyorum. Ve onuncu soru. Yine bir ezber bozan dediğimiz model. Bir deponun iki bölü beşi dolu iken depoya seksen yedi litre su konunca deponun bir bölü sekizi kadar su dışarı taşıyor. Buna göre deponun tamamı kaç litre su alır? Şimdi e, beşe bölünecek, sekize de bölünecek. O halde kırkta uzlaşalım. kırk x bar çubuğunu aldık. Buna seksen yedi litre su konunca diyor. Ama önce bir şey kaçırdım. iki bölü beşi dolu iken kırkın iki bölü beşi e, sekiz, on altı x. E, hemen öbür tarafta dikkat edin. Şu anda yirmi dört x boşluk var. Su dolmaya muhtaç bir boşluk. E, dolu olan şurası. Peki ondan sonra ne oluyor? seksen yedi litre su ekliyor. Ancak bunu eklediğinde depoda bir taşma oluyor. Yani depomuz şurada bitiyor. Buradan öteye hayali çizgiyle çizdim böyle tırnak tırnak. Yani bu depo değil. Burada bir taşma var. Yani onu da e, bizim koyduğumuz su miktarı olarak kenarda tutarsak e, oraya da beş x diyor. Nereden diyor? bir bölü sekiz diyor. bir bölü sekiz taşması kırkın bir bölü sekizi beş x taşma diyor. Şimdi beş x'lik taşma var burada. seksen yedi litreyi nasıl yorumlamalıyım? seksen yedi litre hem boş olan yirmi dört x'i doldurmuş hem de bununla kalmayıp beş x'lik taşma yaratmış. Demek ki yirmi dört x ve beş x'lik toplam hacim nihayet yirmi dört, yirmi dokuz x seksen yediye eşittir. Buradan x'i buluruz üç. Tümüne gelince kırk x'tir. kırk beş x değil. O yok zaten. Bu taşan kısım. kırk x'lik depomuz üç tane e, kırk yüz yirmi şeklinde bulunmuş olur. Ezber bozan son bir soruyla e, seriyi kapatıyorum. Sütten ağırlığının üç bölü beşi kadar kaymak, kaymaktan ağırlığının bir bölü dördü kadar tereyağı elde edildiğine göre üç yüz kilo tereyağı elde etmek için kaç kilo süt e, gereklidir? Şimdi hani e, her soruya da yukarıdaki bar çubukla giremezsiniz mesajı vermek adına, hani böyle sizi belli bir ezbere itiklememek adına, hani o bir yöntemdir, güzel yöntemdir ama her kesiri o yolla çözemezsiniz e, örneklemek adına, hani işte o yüzden ezber bozma diyorum buna. E, burada ezberinizi bir daha bozalım. Şimdi bu soruda bar çubuk çözemezsiniz. Yani sütten bir şey, oradan başka bir şey, oradan başka bir şey elde edilmiş. Çok zorlasam bar, bar çubuk çizerim ama e, zorlamış olurum. Yani biraz böyle e, problem çözme becerisi olan burada o zaman e, bunu uzattığımı düşünecektir haklı olarak. O yüzden burada önerimiz şu. Sütü, e, kaymağı ve tereyağını ayrı üç başlık yapalım. Süt, kaymak ve e, tereyağı için sütü üç bölü beş alacağız. Devamında onun da bir bölü dördünü alacağız ya. O zaman dört kere beş sütü baştan yirmi x gardımızı aldık. yirmi x olsun, bölünebilsin. Sütün üç bölü beşi ne yapar? on iki x. Demek ki oradan gelen kaymak on iki x. Kaymağın da bir bölü dördü tereyağı. Onun da bir bölü dördü ne olur? üç x. Gelen tereyağı üç x'tir. E, tereyağı üç yüz kilodur. O zaman x e, yüz oldu. E, kaç kilo süt gerekir? Süt de yirmi x'tir. Çarpı yüz ile e, iki bin kilo e, oldu. iki ton süt maşallah. Demek ki fabrikadan bahsediyoruz. Peki şimdilik bu kadar. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.